Mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana mı olur?
Recep Tayyip Erdoğan yana olmaz.
Neden olmaz?
Yeter yani artık.
Sıkıldınız mı?
Sıkıldık artık, yeter, biraz değişim şart.
Kemal Kılıçdaroğlu sizce kazanır mı?
Yok, o üye olsa o da kazanamaz.
Kim üye aday olmalı?
Ben Mansur Yavaş'ı düşünüyorum. Olursa eğer. Olmazsa başka bir aday olursa. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünmüyorum kesinlikle. İnşallah da olmaz.
Peki sizce iktidar değişir mi?
Büyük ihtimal değişecek. Büyük ihtimalle.
Peki size de soralım. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Ben tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'dan yana olur.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
Yani bu ülkeyi ondan başka kimsenin yöneteceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani baktığımız zaman adaylara, yani onun kadar yüksek bir insanın olduğunu düşünmüyorum. Hele 24.
Kaç yaşındasınız? Recep Tayyip Erdoğan iktidarından başka iktidar gördünüz mü? Hatırlıyor musunuz?
Yok, görmedim
Söylüyorsunuz.
ama yani şu an baktığım zaman mesela diğer adayların konuşmaları olsun, yaptıkları işler olsun. Bu ülkenin şu anki yapıda olmasının sebebi yani Recep Tayyip Erdoğan'dır bana göre. Diğerlerinin de o kadar yüksek kapasiteli insanlar olduğunu düşünmüyorum açıkçası, o yüzden.
Yani şu an ekonominin sebebi de mi Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz?
Yo, şu anki ekonominin sebebi yani ülke şartları, yani bu onu gerektiriyor. Şu an başkası da gelse ben çözeceğini de düşünmüyorum açıkçası. Daha kötü gideceğini düşünüyorum.
Sebebini neye bağlıyorsunuz ekonominin?
Yani ekonominin sebebi yani bu böyle olurdu yani bu şartlarda ülkenin durumu ortada. Yani tüm dünyadaki ülkelerin durumu
Bu şartlar niye buraya geldi onu soruyorum. Nasıl geldi? Kim getirdi?
şart.
Bunun suçlusu tamamen hükümettir. Bunlar kabul etmese de, ne kadar kabul etmeseler de <laughs> bunun suçlusu %100 hükümettir. Diğer ülkelerde de görüyoruz. Hiçbirinde bir şey yok ama bu ülke böyleyse demek ki artık hükümetten dolayıdır. Ama inatla arkadaşlar bunu kabul etmiyorlar. Sorduğunda da cevap veremiyorlar.
Katılmıyorum. Kendisi beyefendinin ne iş yapıyormuş bir sorun.
Ben devlet memuruyum. Ben bu devlete çalışıyorum. Devletin adına çalışıyorum.
Kadro verirse oy veririm <laughs> diyen bir arkadaş.
Yok. Yok, ben hiçbir şekilde oyumu vermem. Ne yaparsa yapsın.
Yani şu an devlet ayrı, hükümet ayrı bir şey.
Aynen, devlet ayrı, hükümete. Ben devlet için çalışıyorum, hükümet için çalışmıyorum. O yüzden oyumu da bu hükümete vermem. Verecek arkadaşlara da bol şans.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Hayırlısı olsun ülke için ya. Kim gelirse gelsin yani. Hani devletin başında Recep Tayyip Erdoğan dediği Kılıçdaroğlu gelse de biz ona saygımız olur. Çünkü devletimizin başına gelmiş. Hani hayırlısı olsun milletimiz için.
Teşekkürler. Sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Kemal Kılıçdaroğlu, çünkü Recep Tayyip Erdoğan'a kesinlikle oy vermem ama zaten 18 değilim. <laughs>
18 olduğunuzu varsayarak soruyorum. 18 olsanız, gelecekte <laughs> oy kullansanız. Yani Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Evet.
Neden peki?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın ülke yaptığı bence gayet ortada. Ekonomiyi görüyorsunuz. Hani buradan çıkıp bir yemek yemeye kalksanız 100 liradan aşağı yemek varsa gelin tebrik edeceğim sizi. Böyle.
Peki bu gidişat sizce hükümetin değişmesiyle mi düzelir?
Evet, kesinlikle.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olarak gösterilmezse kimin aday olmasını istersiniz?
Meral Akşener olabilir. O kadar.
Size de sorayım. Sizin oyunuz Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yani arkadaşımın dediğiyle aynı. O yüzden farklı bir şeyim yok.
Ekonomi yüzünden.
Yani evet.
Ekonominin gidişatını hükümete mi bağlıyorsunuz?
Halk da birazcık şey yapıyor bunu değiştiriyor ama yani genellikle evet.
Halk nasıl yapıyor bunu?
Ne bileyim ben ya. Bana sormayın. Benim siyasete çok alakam yok. Ben gideceğim. <laughs> Ben gideceğim. Sadece hani şey <laughs> bilmiyorum. İlk fırsatta gitmeyi düşünüyorum.
Burada bir hayaliniz yok mu bu ülkede?
Aa, düşünmüyorum yani ne için kalırım? Hani Atatürk için kalırım. Hani belki hani bir şey olurdu ülkemi değiştirmeye kafama koyarsam o zaman kalırım. Onun dışında ben biraz bencil biriyim yani giderim. Kendimi düşüneceğim, mutluluğumu düşüneceğim.
Olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Hmm. Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan yana kullanmayacağım kesin ama hangi partiye oy vereceğim konusunda henüz tam bir fikrim yok.
Fikrinizi ne etkiler peki?
Hmm. Hiç bilmiyorum. Yani çünkü gelmeden önce hepsi belli vaatler verip sonra bunu tutmadıkları için tam anlamıyla onun için açıkçası siyasilere çok güvenim yok yani. Biraz daha belirsiz bir taraftayım sanırım.
Oy kullanacak mısınız?
Evet, kullanacağım.
Oyunuzu neye göre vereceksiniz? Kriteriniz ne olacak? Size hangi söylemi söylemesi gerekiyor bir siyasetçinin?
Hmm. Bunları ben de kendime <laughs> soruyorum ama gerçekten hala bir cevap bulabilmiş değilim. Umarım seçime kadar olan süreçte bir karar vermiş olurum. Ama benim de yani neye göre seçeceğim az çok hepimiz ne bekliyorsak, ne istiyorsak ben de aynı şeyleri istiyorum. Süreç umarım bu konuda doğru bir yol gösterir.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi kanal. Önümüzdeki seçimlerde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Kararsın.
Kararsız olmanızın nedeni nedir? Neden kararsızsınız?
<laughs> Bilmiyorum ya, ben röportaj yapmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşa sorarsanız daha şey olur.
Size sorayım. Sizin oyunuz kimden yana olur? Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de olmaz ya. Boşa yatarım ben.
Kim olsun istersiniz?
Muharrem İnce.
Kazanma şansı var mı?
Yok ama tarafımız <laughs> belli olsun.
Neden Muharrem İnce peki?
Ya bilmiyorum. Yani dürüst bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Tecrübeli de olduğunu düşünüyorum. Ülkeyi iyi yönetebileceğini düşünüyorum. Öyle.
Peki bir şeyleri değiştirebilir mi? Gidişatı değiştirir mi sizce?
Şu an herkes <laughs> değiştirebilir ya. <laughs> Evet.
Sizin var mı bir adayınız?
Neyin var mı?
Adayınız?
Ya benden çok şu an Muharrem İnce'ye güveniyorum da. Kazanacağını da düşünmüyorum çok fazla.
Size güven vermesinin sebebi ne?
Söylemleri dürüst. Diğer <laughs> anlattığı fıkra, bize bir fıkra anlattı bir kere.
Ne fıkrası mesela?
Bir fıkraydı.
Hatırlıyor musunuz?
Az çok hatırlıyorum da şu an anlatamam yani.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Seçimlerde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan'dan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Abi valla ikisi de şu an iyi yönetemediğini düşünüyorum ben. İkisi de gelirse yani düzeltemez.
Bir tanesi yönetiyor.
Şu an bir tanesi yönetemiyor abi. Yönetemiyor.
Kim yönetir sizce?
Abi bana göre Ali Babacan yönetir. Ali Babacan ekonomi geçmiş zamanda da yaptıklarından dolayı şimdi de gelirse iyi bir şeyler yapacağını düşünüyorum ben.
Ama ismi geçmiyor adaylar arasında.
İsmi geçmiyor da abi, inşallah ondan sonraki seçimde başta görebiliriz.
Peki ismi geçenler arasında bir tercih yapacak olursanız tercihiniz kim olur?
Kimseyi seçmem abi.
Oy vermeyecek misiniz?
Oy verirsem Deva Partisi'ne veririm abi yine.
Deva Partisi Millet İttifakı ile girer seçimlere, Cumhurbaşkanlığına.
O zaman Millet İttifakı'ndan oyumu yana kullanırım.
Teşekkürler. Sağ ol.